Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda codeigniter 4'te yeni bir servis yazmayı öğreneceğiz. Yani servis nasıl yazılır, servis ne işe yarar, bunu örnekle anlatacağız. Projemize gelelim. Projemizde arkadaşlar servis dediğimiz kısım, öncelikle ondan bahsedeyim. Config içerisinde bulunan burada servis php diye bir dosya var. Bunun içerisine servislerinizi yazabiliyorsunuz. Bu servis ne işe yarar arkadaşlar? Şöyle göstereyim onu da. Biliyorsunuz bir iki önceki videomda service renderer diye bir servisten bahsetmiştik. Aslında bu service renderer dediğimiz şey arkadaşlar bizim, şöyle yapalım. Config service renderer. Burada renderer yok. 4.1 olduğu için codeigniter config service renderer. Bakın burada. Aslında biz config service dedi, aslında biz service renderer dediğimiz zaman şu yol, şuradaki işlemi yapmış oluruz. Yani ne yaptık? Gittik servis class'ına renderer metodunu çalıştırmış olduk. Yani bunu kullanabilir hale getirdik. Şuradaki kod yerine buradaki işlemi yapmış oluyoruz. Yani her seferinde namespace ile başlamaktansa ve her seferinde veyahut da her seferinde yukarı use namespace ile bu class'ı tanımlamaktansa servis ile bu işlemi yapabiliyoruz, çağırabiliyoruz. Bir de servisin ekstradan bir daha farklılığı var. Onu da kodu yazdığımızda öğreneceğiz. Burayı geri alayım. Şimdi gidelim library veyahut da third party fark etmez. Herhangi bir noktada bir tane class oluşturmamız gerekiyor. Ben libraries içerisinde oluşturuyorum bunu. Ve diyorum ki arkadaşlar ne olsun? Human diye bir, yani insan diye bir sınıfımız olsun bizim. Human sınıfının iki tane özelliği var. Bir, adı. İki arkadaşlar, soyadı. Tamam mı? İki tane özelliğimiz var. Şimdi bir tane yapıcı metot oluşturalım. This diyelim ki soyadını arkadaşlar sistemi çağırırken diyeceğiz ki sistemi çağırırken bize ver. Dedik ki string olarak, bu string arkadaşlar string olarak bu değişkenin string olması gerektiği anlamına geliyor. Yani string dışında bir integer gönderirseniz başlangıçta zaten size hata verir. Bunu kullanmayabilirsiniz de size kalmış bir şey. PHP'nin yeni, yeni demeyelim, uzun zamandır var herhalde ama yeni halinde bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ben şöyle koyayım, gözünüz aşina olsun. Şimdi bir tane metot daha oluşturalım. Public function ne olsun? Set name olsun. İnsanın, yani oluşturacağımız insanın ismini tanımlayalım. Soy ismini verdik ama bir de ismini tanımlamamız lazım. Bunu da this name eşittir name diyelim buna da. Burada arkadaşlar string name olacak ve geriye bir şey dönmeyeceğimize dair de bu şekilde void diyebiliyoruz fonksiyonun devamına. Tekrar devam ediyorum. Arkadaşlar bir tane metot daha oluşturalım. Public function get surname olsun mesela bu. Diyorum ki return this surname. Bu da string olarak geri döneceğiz. Yani bu metodu kullandığımız zaman bize kesinlikle string bir değer vereceği anlamına geliyor. Bir tane daha oluşturalım. Public function get name olsun bu. Return this name'i verecek. Bir metot daha oluşturuyorum. Public function get full name. Bu da arkadaşlar bize bu yaratacağımız insanın adını ve soyadını geriye dönecek. Şöyle birleştirelim bunu. Split f arkadaşlar %S %S dediğiniz zaman buraya string bir değerin geleceğini belirtebiliyorsunuz. Buraya da işte iki tane değer geleceğini söyledik ve bu iki değeri de parametre olarak bunun devamında vermiş olduk. Eğer numerik bir değer, yani integer bir değer geldiği zaman da U mu yapıyorduk? U yapıyoruz diye hatırlıyorum ama U dediğimiz zaman da buraya mesela şöyle yapsaydık, virgül yok. U deseydik buraya işte integer bir değer gelmesi gerektiği anlamına geliyor bu. Şimdi bu U'ya ihtiyacımız yok. Bu da bize insanın adını ve soyadını dönecek dedik. Şimdi home'a tekrar geldim ben. Şunu şuraya alayım. Şöyle ekranı genişletelim. Normalde ben bu human sınıfını nasıl kullanırdım arkadaşlar? Şunu yapmam gerekiyordu. New insan diyelim eşittir. Pardon, dolar insan eşittir human dedik ve soy isim vermemiz lazım buna. Çelik olsun bunun soyadı. Doğru mu? Tamam. Çelik. Dedi ki insan set name Savaş Dersim Çelik. Ve arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Diyelim ki print insan get full name diyelim. Bize ne yapacak? Savaş Dersim Çelik, Çelik olmayacak. Savaş Dersim bu kişinin adıymış. Savaş Dersim soyadıyla birlikte birleştirip bize geriye getirmesi gerekiyor. Biz insan yaratmış olduğumuz şu andaki insan sınıfından kişinin adını ve soyadını öğrenmek istedik. Bakalım sayfayı yenileyelim. Görmüş olduğunuz gibi Savaş Dersim Çelik ismini bize başarılı bir şekilde getirdi.
Şimdi bunu servis olarak tanımlarsak nasıl tanımlayacağız? Geliyorum. Config içerisinde service.php dosyasına. Burada bir tane örnek example koymuşlar. Bunu yorum satırı yaptım. Dedim ki ne olsun adı? Human diyelim adı buna da. Human, bakın, public static function human dedim. Buradaki example yazan yere yine human yapıyorum. Burada codeigniter example yazan yere bu new'den sonraki kısmı şöyle yapabilirsiniz. Ha, direkt tanımladık. Aslında şunu göstermek istiyordum. Hani oradaki gibi bir şey yazacaktım da. Şu şekilde tanımlayabilirsiniz diyecektim ki diyemedim. Evet. Şu şekilde tanımlayabilirsiniz. Tabii ki bunların birinci parametresi, yani yapıcı metodumuz olduğu için yapıcı metodun parametresini vermemiz lazım. Şimdi bu yaratmış olduğumuz servise bir tane parametre eklememiz lazım ki yapıcı metodu göndereceğimiz değeri isteyelim kullanıcılardan. Diyelim ki yine string surname. Hadi buna da bool diyelim. Şimdi surname'i arkadaşlar bu human'a ekledim. Daha sonra buradaki get shared instance kısmında human dedik ki human'dan sonraki kısma da yine surname ekledim. Neden? Arkadaşlar çünkü benim yapı dediğim gibi yapıcı metodunda bir tane benden değer istiyor. Yani bu değeri her türlü göndermem gerekiyor. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Şimdi biz servisimizi oluşturduk. Şimdi bu servisi nasıl kullanacağız? Gelin diğer örneklere bakalım. Biz Home'da ne yapmıştık? Bakın bir tane işlem yapmıştık. Kullanıcının adını ve soyadını oluşturabiliyorduk. Buraya da işte namespace ile birlikte dahil etmiştik. Şimdi bunu nasıl kullanırız? Şöyle diyelim ki şunu bir öncelikle şunu yorum satırı yapayım. Diyelim ki yine bir insan eşittir config service human. Buraya yine Çelik diyorum. Bakın bu sefer config service human diyerek çağırdım işlemi ve tek bir parametre verdim. İkinci parametreyi henüz vermedim. Otomatik olarak zaten o true olarak atanıyordu, değil mi? Nerede? Evet, burada. İsterseniz bunu false'a da çekebilirsiniz başlangıçta. Hadi false olarak dursun. Tamam mı? Şimdi tekrar diyorum ki insan set name Savaş Dersim. Daha sonra yine print r Şimdi print yapıyoruz. Echo da yapabiliriz. İnsan get full name. Bakalım bize yine isim soy isim söyleyecek mi? Hadi bunun adı ne olsun? Muhterem Çelik olsun. Sayfayı yeniledim. Görmüş olduğunuz gibi yine kişinin adını ve soyadını başarılı bir şekilde oluşturabildim. Şimdi bunu da yorum satırı yapayım. Başka bu servisi nasıl kullanabiliriz? Şu şekilde. İnsan eşittir service human diyorum. Bakın servis içerisinde human diye ekledim. Şimdi bu servisin bir tane parametresi vardı. Hatta iki tane var ama bir tanesi zorunlu. Çünkü default olarak atanan bir değeri yok. Burası değil. Şurada bunun kesinlikle vermemiz gerekiyor ama bunu vermezsek otomatik false oluyor zaten bu. Bunun ilk parametresi Çelik olsun yine. İkinci parametresini vermiyorum. Diyorum ki insan set name Nuran olsun. Daha sonra print r insan get full name. Bakın bu da üçüncü kullanım şekli. Şimdi ekrana Nuran Çelik yazması gerekiyor. Sayfamızı yenileyelim. Görmüş olduğunuz gibi Nuran Çelik'i de başarılı bir şekilde aldım. Bakın bunlar da şu kullanım şeklinde herhangi bir namespace'i yukarıya veya da metodun içerisine tanımlamam gerekmedi. Çünkü burada biz bu işlemi zaten yapıyoruz servis içerisinde. Burada neyi kullanması gerektiğini, nereden kullanması gerektiğini söylüyoruz. Devam edelim. Şimdi ikinci parametre ne işe yarıyor? Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi normalde bunlar bu get shared true olarak geliyor. Biz false'a çektik. Kullanana kadar herhangi bir sıkıntısı yok. Yani bu şekilde de kullanırsak yine bize Nuran Çelik'i söyleyecek. Şimdi bu true false olma durumunun ne işe yaradığını size anlatacağım. Şimdi bu ne arkadaşlar? Şu anda durumu true değil mi? Bakın bir tane daha servisi yine bir tane daha insana tanımladım. Bu da insan 2 olsun. Tamam mı? Bunun adı soyadı yine Çelik olsun. Adı da ne olsun? Nuriye Nurhak olsun. Şimdi ne yapması gerekiyor bize arkadaşlar? Nuriye Nurhak Çelik demesi gerekiyor değil mi? Bakalım. Hatta araya bir BR tag atalım. Bakın öncelikle şunu false yapalım veyahut da şunun soyadı şey olsun, başka bir şey olsun. Sevilgen.
Çelik diyelim. Bir dakika. Pardon. Sevim Sevilgen olacak. Tamam. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Yukarıda Nuran Çelik, altta arkadaşlar altta görmüş olduğunuz gibi Sevim Çelik yazdı. Neden Sevim Çelik yazdı? Buradaki soy ismi paylaştı arkadaşlar. Biz burada soy ismi Sevilgen de vermiş olsak ilk tanımlamış olduğumuz class'ın soy ismini paylaşarak burada kullandı. Set name'i paylaşmadı. Yapıcı metot içerisine göndermiş olduğumuz değeri paylaştı. Ta ki biz ilk tanımlamış olduğumuz buradaki servise ikinci parametresine false dersek görmüş olduğunuz gibi Sevim Sevilgen oldu. Peki burada true yapalım. Bakalım neyi değiştiriyor? Buradaki hiçbir şeyi değiştirmiyor. Şimdi bir tane daha tanımlıyorum. Bu da Çelik olsun. Çelik. Tamam mı? Burada ne olsun? Hüseyin Çelik olsun. Şimdi bu insan 3 diyelim buna. Bakalım bize ne verecek? BR tagı da atalım da. Sayfayı yeniledim. Bakın Hüseyin Sevilgen dedi. Yani benim yeni bir sınıf, yeni bir insan yaratırken ya da yeni bir değişken yaratırken bu servisten yani class'ı kullanırsak sıkıntı yok. Zaten her seferinde yeniden oluşturuyor ama servisi kullanırken paylaşmasını istemiyorsak bakın buradaki true yerine false yapmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi Hüseyin Çelik yazdı. Peki ben ilk 1, 2, 3 tane yaptık bu işlemi değil mi? İlk tanımlamış olduğum servisin ikinci parametresine true verirsem ne olur? Çelik, Sevilgen, Çelik oldu yine. True vermeye gerek yok. Zaten default true. Hepsini true yaptım. Hepsinde Çelik yazdı. Nuran Çelik, Sevim Çelik ve Hüseyin Çelik olarak hepsini getirdi. Bakın hepsini bundan aldı aslında. Yani şunun soy ismini alarak hepsi devam etti. Bunu mesela bununkini alması gerekiyor. Ama almadı. Neden? Zaten bir tane paylaşılan soy isim vardı burada bu servis için. Şuna Hüseyin Kara yapalım. Mesela bakalım Çelik demiştik. Bakın yine hepsini Çelik olarak getiriyor. Ta ki ben bunu false yaparsam birincisini, bakın bu ilkini tekrar false yaptım. Şimdi ne olması lazım? Bunda zaten Nuran Çelik yazacak. Bunda Sevim Sevilgen yazacak. Bunda Hüseyin Sevilgen yazacak. Tahmin ettiğim o. Görmüş olduğunuz gibi Bu ikisinde de Sevilgen yazdı ki bunun soyadının Kara olmasına rağmen. Yani buradaki true false durumu sizin yapıcı metoda göndermiş olduğunuz özelliklerin diğer tanımlanan class'larda da kullanılıp kullanılmayacağına karar veren bir özellik. Tabii ki burada siz bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Yani servisi yazarken hocam bunu kullanmak zorunda mıyız? Hayır, bunu kaldırabilirsiniz de. Bu size kalmış. Buradan parametreyi de kaldırırsınız. Burayı isterseniz direkt olarak return new app library human surname de kullanabilirsiniz. Veyahut da burada başka işlemler yapıyorsanız bu başka işlemleri de burada gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da false atalım. Şimdi herkesin soyadı düzgün gelecek. Evet, servis yazma işlemi bu şekilde. Servisin kullanılma amacı veyahut da işte get neydi onun adı? Get shared instance'ın kullanılma amacı da bu şekilde. Yani niye bunu kullanıyoruz veyahut da bu ikinci parametre ne işe yarıyor diye düşünüyorsanız işte ikinci parametre, oradaki parametre bu işe yarıyor arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.